Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bug üç videosunu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Hemencecik. Şöyle. Bu üç kişiyle ne oluyor? Şöyle. Kırsınlar. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi diğerini kır. Kır. Tamam. Lu şimdi benden ulti olur. Ulti olur. Tamam at. Şöyle şöyle. Geçtik. Lu bir daha ulti doldur. Hadi bir daha yapalım. Oh, biraz daha dolduralım. Tamam. Geri dönülmüyor çünkü orada da çalı olması lazım. Arkadaşlar böyle bir videoydu. Bu arada bir şey izleyeceğim. Şu ay arkadaşlar. Çat. Böyle şeyler var. Videomuza like atıp beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.